Kış aylarının gelmesi ve okulların açılmasıyla beraber çocuk kliniklerine ateş ve öksürük şikayetiyle başvurular oldukça arttı. Özellikle ateş şikayeti aileleri korkutmasına rağmen aslında çocuklar için bir savunma mekanizmasıdır. O yüzden ateş yükseldiğinde hemen ateş düşürücülere yönelmeden önce çocuğun üstündekileri incelterek, ılık bir duş aldırarak yöneltmeliyiz. Eğer bu şekilde yönetemiyorsak ateşi, o zaman ateş düşürücüleri kullanabiliriz. Diğer bir başvuru şikayetimiz ise öksürük. Peki öksürük ne zaman önemli? Özellikle çocukta geceleri olan bir öksürük varsa, çocuğun hayat kalitesini etkiliyorsa, öksürüğe hırıltılı solunum eşlik ediyorsa ve bu öksürük enfeksiyon dönemi bittiği halde hala kış sezonu boyunca devam ediyorsa hemen çocuk hekimine başvurulması gerekir. Bir diğer önemli bir konu da öksürük ve ateşle gelen çocuklarda antibiyotiksiz iyileşilmeyeceğini düşünülmesi. Aslında öksürükle seyreden birçok hastalık virüslerden kaynaklanır ve virüsler antibiyotikler ile tedavi edilemezler. O yüzden doktorunuz önermedikçe gereksiz yere antibiyotik kullanmayınız. Peki çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Bunda da en önemli etken iyi bir uyku kalitesi, ortamların havalandırılması, el ve diş hijyenine dikkat edilmesi, çocuklarda sağlıklı ve dengeli beslenmeye dikkat edilmesi, sigara içilen ortamlardan uzak tutulması önde gelir. Aileler bizden çokça kış sezonunda multivitamin desteği istemektedir. Ancak gereksiz yere kullanılan bu multivitaminler çocuklarda böbrek ve karaciğer hastalıklarına, alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Gereksiz olarak kullanmamak gerekir. Onun yerine C vitamininden yoğun besinlerle beslenme, bal gibi hem öksürükten hem de enfeksiyonlardan koruyacak besinlere yönelmek gerekir. Bir diğer önemli konumuz ise aşılar. Grip aşıları 6. aydan itibaren her çocuğumuza yapılabilir. İlk kez aşılanıyorsa çocuğumuz Eylül-Ocak ayları arasında bir ay arayla 2 doz, daha önce aşılanmışsa da tek doz aşılanması yeterlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.